Günaydınlar. Böyle bir anda videoya da girilir arkadaşlar. Evet, spontane İstanbul yolculuğumuzun artık dönüş bacağına geldik.
Sonuna geldik yani. Tıraşımız olduk.
Ben de kahvemi içtim. Artık dönüş vakti. Tunahan Bey yine 5 saat süren hazırlığını yapıyor. Şu an evrenin ve dünyanın en iyi havalimanı İstanbul Havalimanı'ndayız.
Baş.
Hesabı. Ne oğlum, başkasının havalimanını mı öveceğiz? Sen
Atatürk'ü anlayacak mıyız?
övdün geçen videoda ama Abu Dabi Havalimanı böyle de şöyle de.
Neyi övdüm lan? Ben hayır, ben Abu Dhabi'yi övdüm, havalimanı değil. O çok ikisi ayrı şey.
Şimdi buraya bir koy. Evet arkadaşlar, şimdi bizim Etihad'ın olduğu kontuara gidiyoruz. Buradan check-in'imizi yapıp diğer tarafa geçip uçağımıza bineceğiz. İlk videodan gelen tepkilere şey nedir? Duygu, ne bileyim, duygu düşüncen nedir Tunahan İnce?
Güzeldi abi ilk tepkiler.
Evet.
Özellikle şeyi koymadım ya. Seni dert etmeleri.
Niye koymadın sen onu?
<laughs> Şerefsiz ya.
Buraya bir seni dert etmeler koy, yoksa bir daha çıkmam videolar.
Hadi buraya koydum ben. Senin için koydum.
Dur ben de şey yapıyorum.
Yap, ben koydum şu an.
Şu an biliyorum zaten.
Ha, çalıyor.
Tamam. Şu an bitti. 10 saniye bak, telifi düşünüyorum senin için.
Aynen. <laughs> Aman hocam. Bir de 10 saniyelik durdun değil mi?
Hocam bırak eve gidelim hocam.
<laughs> Hocam ya.
<laughs> Oğlum bu arada çok fotojenik bir havalimanı ya. Şu videoya baksana, şu ekrana bak.
Havalimanı reklamı aldık sanki.
Arkadaşlar hashtag reklam değildir. Boşluk.
Bedava, Allah rızası için.
Bizim bu arada konter nerede? Ben gidiyorum ama.
Baba hep orada ya.
Baba şurası. Ha ben zaten bizim arkadaşları gör. Arkadaş bırak eve gidelim ya.
Arkadaş.
Neyse arkadaşlar, biz check-in'i bir tamamlayalım ve arkadaşlarımızı görelim. Ondan sonra diğer tarafta açacağız.
Şeyde geçince bir çek.
Elimle kapattım sayın şu an. Ups. Bu acelenin sebebi nedir? Oğlum dur lan. Oğlum lan dur lan. Havalimanında gereksiz aksiyon yaratan o insanlar. Dur yetiştin. Dur yetiştin dur. <laughs> Şey kapı Bravo 1. Hangi kapı biliyor musun? İndiğimiz kapı. Ben biliyorum. Ben buranın şeyim.
Yeah. Hayır lan demiştim sen, doğru.
Diğer videoyu izleyenler bilir.
Doğru demiştin ha.
Günlerden bir gün yine hastalık pazarından geçiyoruz.
Bak şimdi mesela bu havalimanında İtalya'dan özellikle Michelangelo'nun heykeli getirildi.
<clears throat>
Şu. Bak abi.
Şu an şu mu? Bu orijinal bir heykel mi peki?
Davut heykelinin bir şey yani.
Michelangelo bunun şey yapmış yani, ilk bunu yapmış, sonra onu büyüğüne geçmiş.
Allah Allah.
Ha, yazıyor burada.
Allah'ım kendime bunu gösterdim mi ben hiç?
Büyük İskender. Büyük İskender.
Aa.
Amir iyi bilir.
Dur dur bir dakika.
<laughs> Amir iyi bilir. Amir'in atası bu. Amir'e selam olsun kardeşim.
Amirim.
Amirim.
Ben amire dışarıdayken full amirim diye millete bakıyorum.
Amirim.
Evet arkadaşlar, şu an kapıdan da geçtiğimize göre Türkçe yükleniyor şu an. İnternet biraz yavaş havalimanında. Son gaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Komşu da bizse bize de düşse diyoruz.
Diyorum.
<laughs>
Esprilerim. Yine 10 numara.
Demin kesilen esprilerimiz var.
Bak.
Bu arada Tunahan İnce 1000 aboneye özel video dedik.
Abi 1000 aboneye özel video yapacağız.
1000 aboneye özel ne yapsak? Vekile kışkırtma falan demiş.
Evet vekile, ya bence vekil çok sinirlenir yani.
Vekile kışkırtma yaparsak vekile kışkırtma bizim de cenaze videosu olur o biraz.
Aynen, acayip sinirlenir.
Önce adamın Türkçe kayar, sonra da <laughs> biz...
Aynen, adam ama olabilir bak.
Vekil bu videoları izlemiyor zaten.
İzlemediği için haberi bile olmayacak zaten.
İzlemediği için haberli bile olmayacak.
Eğer vekilin bak, bunun bir test olacak. Vekilin bundan haberi olmazsa yani, bununla ilgili bize bir şey söyleyemezse bak şu an videonun bu kısmında izlemiyor demektir. Yorumlara da yazmayın. Tamam mı? Vekilin bundan haberi yoksa o hak etmiş demektir zaten.
O zaman vekile
Testi bu olsun yani.
bir kışkırtma geliyor o zaman.
Vekile kışkırtma yolda. Eğer bundan haberi olmazsa vekilin. Vekil ama iyi sinirlenir ya. Yani var ya.
İyi iyi içerik çıkar. 1000 abone özel işte, daha nasıl? Peki burada bir şaşırtma yapıp benim vekile sana bir kışkırtma yapmam yok mu 1000 abone özel?
Abi ama tek adam iki adama yapamaz. İki adam birleşip bir adama yapar zaten.
Tamam işte vekile ben sana yapacağım. Sürpriz hani.
Bana niye bu?
Hocam dur eve gidelim hocam.
<laughs> Hocam beni niye işin içine katıyorsun?
Biz şu an nereye gidiyoruz bu arada? Hiç bakmadım ben.
Oğlum biz sen bilmiyorsun.
<laughs> Şurasıdır ha aynen.
Şura B işte. Bir de bir olunca ilk olan o.
Bizim yine olayın ciddiyetini kavrama şeyimiz.
Reklama bak. Are you ready?
Aras Bulut İynemli'nin çölde deveyle ne işi var ya? O sırada lokasyon.
Hocam.
Yacht Lounge.
Bunu böyle tut. Şöyle şöyle tut şu kamerayı.
Öyle mi?
Aynen. Yani çevre kontrolünü yap.
Ya abi sosyal anksiyetem artıyordur şimdi ya, bak bakıyorlar.
Oğlum niye artmadı? Oğlum sen ya, benim mesela artması lazım. Senin artmaması lazım. Anladın mı? Sen tanınan bir adamsın.
Ya benim sosyal ankastrem var kardeşim ya.
Benim hiç umurumda olmuyor lan. <laughs> Artık önceden çok takıyordum da.
Ya İstanbul'da yine artıyor yani, dışarıda benim de yok.
Hiç.
Ama İstanbul'da bir gıdım artıyor yine.
Niye bilmiyorum, hiçbir zaman hiçbir yerde artık ankastrem yok.
Geçen amiri şarkı söyleyip darlıyorum, tamam mı? Millet yazmış ki abi senin sosyal ankastren yok muydu?
<laughs>
Dedim kardeşim yurt dışında yok. Şuradan bir iki su.
Evet hocam. Hocam bir mola verelim.
<laughs> Hocam bir mola verelim aynen.
Bir su içelim. <laughs> Bir su içelim hocam. Çünkü vaktimiz var.
Aklımı okuyorsun benim.
Ya sakin.
Oğlum senin...
Tamam abi tamam, gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Biraz daha içerik yapayım da iş yükün artsın.
<laughs>
<laughs> Evet, demin şeyden bahsediyordum. Bunlar oraya bile uçuyor dedin. Bir şirketten bahsettin. Şimdi reklam olmasın diye bahsetmeyelim.
Ha.
Uçmadıkları nokta yok kardeşim. Ben o kadar söyleyeyim. 350 noktaya uçuyorlar.
Şu kamerayı düzgün tut ya.
Al.
Hadi.
350 noktaya uçuyorlar. Bir dakika, ben şurada bir şeyin fiyatına bakacağım bir.
Ne?
Sen okuma da şimdi onu. Ha, nerede?
Pahalı.
Metre. Evet.
Fiyat hesaplaması mı yani?
Bir hesaplamalar.
Hesaplama var. Fatih
Dur şunun da bir hesaplaması. Tamam, bunun da hesaplaması tamam.
Pahalı hocam.
Hocam, bad boy hocam. Bak şimdi kardeşim, bu ses hidrolik pompa. Şu an gerekli uçuş kontrol sistemlerini hidrolik pompalıyor şu an ses.
Aynen.
Tamam kardeşim.
Birazdan böyle ses biraz daha şey yapacak. Cink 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 yapacak. Oraya girersin Airbus 320 hidrolik ses diye.
Şey Spider-Man gibi oldu benim olayım.
Spider-Man.
Abi insanların sadece hani filmde gördüğü bir kahramanı hani insanlara canlı göstermek, insanlara güzel mesajlar vermek için.
Hı? Harikasın kardeşim ya.
Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Biz hani toplumun şeyini falan diye anlatıyor ya.
Ha.
Onu hatırladın.
Aynen kardeşim, aynen.
Öyle mi?
Oğlum dur, kalkarken elimden tut da.
Şu şarkıyı söyleme, dilime dolanıp duruyor ya.
Elim. O zaman
Şu Kadir şarkısını lütfen söyleme.
<laughs>
Lütfen. Bütün gün Kadir şarkısı.
elimi artık bırakma babu.
Karanlıktan korkmaz oldum. Ya yapma abi.
Karanlıktan korkmaz oldum.
Yıllarca.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Bir dakika arkadaşlar, benim kamera açıldı ya. Şimdi şuradan böyle yakınlaştırıyor mu dümenden?
Yok şöyle dayı.
Hop.
Ona bir kere tıklıyorsun.
Ha, ondan sonra böyle. Oğlum.
Bak mesela bir daha tıkla. Heh, şimdi oldu.
Heh. Hop. Bu kadar mı zoom yapıyor?
Ya bu videoyu niye çekiyorsun? Neyi çekiyorsun şu an?
Şu an ha bunlar ara sahneler ya. Yıllarca peşinden koştum.
Tamam yeter.